Evdekileri cezalandırmak için mi uyudun yoksa hakikaten mi uyuyakalmışsın?
Nereye cezalandırıyorsun tipi? Ben tek kişiyim, onlar 50 kişi de.
Ya kardeş, hakikaten ben seni anlamıyorum. Devletin tepesindeki adamı öldürmeye korkmuyorsun. Evdekiler aşna fişneyi öğrenecek diye tir tir titriyorsun.
Tipi bak. Bir gün aslanla boğa oturmuş kafaları çekiyorlar. Bir saatten sonra aslan demiş ki, kardeş kusura bakma. Benim eve gitmem lazım, yengem bekliyor. Demiş ki nasıl ya, ormanlar kralısın. Karıdan mı korkuyorsun? Oğlum akıllı ol lan demiş. Bizi evde inek beklemiyor, aslan bekliyor. Yani diyeceğim o ki, herkesin titrediği birileri vardır. Bak mesela sen soğuktan titriyorsun, ben de kadından titrerim kardeş.
Ya Hızır hakikaten nasıl yaptın ya? Kapıda polis yok muydu? İstihbarattan kimse yok muydu? Nasıl girdin vurdun adamı?
Ben deli miyim vurayım kardeş? İlacı bastım serumuna, oldu bitti. Adamla tanışıklık olmasa nasıl gireceğim o hastaneden içeriye? Bir sürü koruma, bir sürü adam.
Bak, sen şahsi algılıyorsun ama bu adamlarla tanışmak da iyi değil, görüşmek de iyi değil. Bir daha girme böyle işlere, kurban olayım dadaş.
Ben o işlere girmem tipi. Bu Ünal'ın devletle meselesi. Benimle bir alakası yok. Ayrıca hepinizin o adamı öldürmem için el kaldırdığınızı hiçbir zaman unutmayacağım.
Reis, sofra hazır. Selim Valar taş ocağının oradan dönmüşler. 2 dakikaya kadar buradalar.
Hadi buyurun. Başla hadi başla, başla, soğutma.
Selim abi hoş geldin.
Geç kalmadık inşallah.
Yok, abimler daha yeni yemeğe oturdular.
Oğlum bu etlerin kenarı yanmış mı ne? Ateşi fazla mı harladınız, ne yaptınız?
Bak bak, ilk el uzatan olmamak için mangalı bahane etti.
Bunlar birbirini sevmese çoktan birbirini öldürmüşlerdi. Misal sen Ahmet, sen bana bunları yapmış olsaydın o mangalın üzerinde, o közün üzerinde seni cayır cayır yakmıştım.
Hayırdır tipi? Tehdit mi ediyorsun?
Yok be dadaş.
Hoş geldin Selim kardeşim.
Hoş bulduk. Hoş geldin Selim.
Hoş bulduk Hızır Bey.
Reislik bey mi olduk?
Kardeşlik Selim olduk ya, onun için söylüyorum. Yoksa bir beyliğini gördüğümüzden değil.
Açsındır sen. Yersin.
Laf mı sokmaya çağırdın, yemeğe mi davet ettin?
Hayda, şimdi ben ne dedim kardeş de?
Hadi sen de otur. Hizmet eden yok mu? Otur da çözelim şu sıkıntıları.
Ben de sizi onun için çağırdım.
Duydum ki silah işini yetiştirememişsin. Bunun sonunda bir rezillik var bana yaşattığın. Yetiştiremedin çünkü başında işler var. Nevzat'ı öldürmüşsün. Tebrik ederim. Bana yaşattığın rezilliği geçmiş günlerimizin hatırına ve hepimizin ticareti hayrına yok sayıyorum. Yetiştiremediğin ne kadar silah varsa vermeye hazırım.
İşte iki eski dosta da bu yakışır zaten.
Bu kıyağı yapmak için mi yaktırdın hattane itlerini?
Şimdi ne alakası var Hızır? Sen de böyle her şeyi husumetten sayıp Selim'e bu kadar yüklenme.
Aa, ben bunu kendime evham yapıyorum yani. Senin bir alakan yok öyle mi Selim?
Benim alakam yok.
İyi. Alakan yoksa benim de seninle problemim yok o zaman. Ama eğer seninle alakası varsa Ahmet de tipi de burada. O zaman hasımlığımız boyut değiştirir.
Senle ben bu hale geldik ya. İstediği yere geçsin. Ben sana ne teklif ediyorum? Sen beni neyle suçluyorsun?
Peki. Seninle alakası yoksa sözümü geri aldım. Teklifin için de teşekkür ederim. Şimdi silahları da yetiştirdim. Aslında sizi bunun için çağırdım. Silahları kendiniz deneyin, test edin. Bir daha da şu bozuk silah lafı bitsin diye.
Hızır, buradaki herkes biliyor ki o bozuk silahlar senin değildi. Onları ben koydum. Nasıl Ünal sana Nevzat'ı öldür dedi ve sen öldürmek zorunda kaldıysan, ben de aynısını yaptım. Sen gelip benim ağzımı arayacağın yerde bunu niye yaptın deseydin, o gün masada Ünal değil, belki de toplantıyı sen yönetiyordun.
Selim, ben sana zarf attım, sen bana zar attın. Gittin o oyunun içine girdin. Olan oldu. Madem mafya geçmişi konuşmaz, biz de geleceği konuşalım.
Ha şöyle be dadaş, iki el sıkalım, bir elektriğimiz gitsin. Tatlı tatlı geleceğe konuşalım, ha? Hadi.
Afiyet olsun, buyurun soğutmayın.
Şimdi diyeceğim ki silahın bozuk alınacaksın. Kardeş gözlerim mi bozuk? Hepsi karavana.
Civciv, İlyas.
Canım sıkkınken cansız hedefe sıkamıyorum.
Kardeş, sen bize kimi vurdurdun?
Bunlar haddaneyi yakan ekip. Bunların arasında senin adamın var mı Selim?
Ne yapmaya çalışıyorsun Hızır?
Bu çırpınan. Senin Mahmut'un iti Rüstem değil mi?
Ben böyle bir it tanımıyorum.
O zaman benim için haddane mevzusu kapanmıştır. Sofrada bana teklif ettiğin şey sana olan öfkemi gidermiştir. Bundan sonra eskisi gibi kardeş miyiz?
Geçmişi unutan kardeştir. Unutmayan kalleştir.
Kalleşoğlu kalleştir.